Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Henüz transfer dönemine girmedik ama şimdiden transfer haberleri konuşulmaya başlandı. Cengiz Ünder'in Galatasaray'a transfer olacağı ile ilgili pek çok haber çıkmıştı. Ben de bununla ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaştım. Tabii Cengiz'in durumu Marsilya'nın durumuna endeksli birazcık da. Marsilya teknik direktör devam ediyor mu etmiyor mu buna bağlı olarak bazı gelişmeler olabilir. Cengiz Ünder e, Igor Tudor'dan hoşlanmıyor. Igor Tudor ondan hoşlanmıyor. Yıldızları bir türlü barışmadı. Cengiz Ünder tabii ki ön bölgede Galatasaray'ın alternatif yerli, alternatif oyuncu e, bulma çabası çerçevesinde çok anlamlı bir transfer olabilir. Kiralık olarak gelirse daha da iyi olur. Çünkü onun maliyetini karşılayabilmek şu aşamada bence doğru, doğru, doğru değil ve çok da güç gözüküyor. sekiz milyon euro harcadı Marsilya. Dolayısıyla bu rakamı kompanse eden bir pazarlık e, süreci başlatacaktır, hiç kuşku yok ki. Ama kiralık olarak transferine sıcak bakabilirler. Çünkü Cengiz'in de iradesi eğer e, oynayamıyorsa Marsilya'dan ayrılmaktan yana. Bununla birlikte Eden Hazard gibi e, tabii Chelsea'de çok popüler olmuş, Belçika milli takımıyla önemli işler yapmış bir futbolcunun da Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğundan bahsediliyor. Eden Hazard Real Madrid'de iyi günler geçirmiyor. Yaşadığı, arka arkaya yaşadığı sakatlıklar sebebiyle çok fazla süre alamadı. Ama Eden Hazard'ın maliyetinin de çok yüksek olduğunu biliyoruz. Devre arasında ayrılır mı? Ayrılır ama geleceği yer Türkiye olmaz bence. Eden Hazard on beş milyon euroya yakın bir maliyetle oynayan bir futbolcu. Buna karşılık Real Madrid'e istediğini veremedi. Bir, çok yüksek maliyette oynayan bir futbolcu. İkincisi düşüşte olan bir oyuncu. Üçüncüsü yani Real Madrid'den çıktığında Türkiye seçeneğini birinci planda düşünen bir oyuncu değil bence. Üstelik her şeyden önemlisi Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu bir oyuncu mu? Bence hayır. Çünkü Galatasaray o mevkide Mertens'i oynatıyor ve Juan Mata gibi çok önemli bir oyuncu var. Bence çok değerli. Olmazsa Yusuf Demir var elbette ki. Yusuf Demir'in de oynaması lazım. Varsayalım ki Mertens Vissel Kobe'ye gitti ki bence çok karlı bir anlaşma olur eğer Vissel Kobe'ye giderse. Onun yokluğunda Mata ve Yusuf Demir var. Yani Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu değil aslında Eden Hazard. E, ve kanatlarda, hücum bölgesinde de Galatasaray'ın fazlasıyla alternatifi var. Hem maliyetler açısından hem form düşüklüğü hem de Galatasaray'ın böyle bir bu profilde bir oyuncuya ihtiyacı olmaması sebebiyle Eden Hazard transferi bence çok gerekli değil. Ocak ayında bu transferin yapılabileceği yönünde bazı iddialar var. Devre arasında e, değil de sezon sonunda böyle bir transferden bahsediliyor olsa ve Eden Hazard Real Madrid'de bütün ilişkini kesse birazcık mantıklı bulabilirsiniz. Ama çünkü Galatasaray'da kiralık olarak oynayan ve gitmesi muhtemel oyuncular var. Ama devre arasında derseniz bu çok mantık çerçevesinde açıklayabileceğimiz, izah edebileceğimiz bir mesele olmuyor maalesef. Memphis Depay'ın sezon sonu için transferin söz konusu olduğunu söylemiştim sizlere. Galatasaray bu konuda bir çalışma yapıyor. Çalışma yapması da normal çünkü oyuncunun Barcelona ile sözleşmesi bitiyor.
Hollanda milli takımıyla Dünya Kupası'nda nasıl oynayacak bilmiyorum ama elbette ki potansiyeli olan ve pazarını arttırabilecek bir futbolcu. Sakatlıklar nedeniyle, form sorunu nedeniyle Barcelona ondan istediği verimi alamadı. Ama Hollanda milli takımının değişmez oyuncusu. Sezon sonunda sözleşmesi biteceği için bir sonraki sezon adına istediği kulüpte görüşebilir. Onunla görüşme yapan kulüplerden bir tanesi de hiç kuşku yok ki Galatasaray. Ama Galatasaray sezon sonu için düşünüyor bu transferi. Şu anda değil. Yeni sezonun takımını kurmak adına düşünüyor. Bu arada iç transferde de gelişmeler olabilir. Herkes Rashica harika bir performans sergilediği için ve harika performans sergilemeye devam ettiği için Rashica'nın bütün haklarının Norwich City'den alınacağı, bu konuda Galatasaray'ın çalışma başlattığı yönde e, iddiaları ortaya atıyor ama böyle bir çalışma yok şu anda. Bunları konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum ama daha önceki videolarımda belirttiğim gibi bir kez daha söylüyorum. Eğer iş Rashica'nın iddia, iradesine kalacak olursa Rashica Galatasaray'da devam etmekten yana. E, çünkü burada mutlu, e, artık süre de alıyor ve bu süreyi çok iyi değerlendiriyor. E, doğru top kullanma becerisi, kanatları işletebilme yeteneği, çok dinamik bir oyuncu olması, gerektiğinde içe kat etmesi, doğru pas ortalamasıyla oynuyor olması Rashica'yı bence her zaman formaya yakın kılan özellikler. Bununla birlikte bütün hakların alınması konusunda eğer pazarlık yapılacaksa bir Norwich City Premier Lig'de mi devam ediyor, Championship'te mi devam ediyor? on bir milyon euro harcayarak almışlardı onu Werder Bremen'den. Bu paranın ne kadarını istiyorlar ya da bu paradan daha fazlasını mı istiyorlar? Bütün bunlar da etken. Ama e, kulüpler düzeyindeki anlaşmayı bir kenara bırakarak düşünecek olursak Rashica Galatasaray'da devam etmek istiyor. E, Kosovalı oyuncuların genelde Türkiye'de oynamak şeklinde bir iradesi var. Biliyorsunuz Rashica da Kosovalı ve Kosova milli takımında önemli bir parçası. Daha önce Vedat Muriç'te de bu yaşanmıştı. E, bununla birlikte Icardi'nin e, derbi, derbide attığı iki gol harikaydı gerçekten. Ben özellikle ilk golü her golcünün atabileceği kanaatinde değilim. Orada ayağına oturdu da iyi vurdu diyerek basitçe açıklayamazsınız o pozisyonu. O gerçekten yetenekli, işi gol atmak olan ve bunu çok iyi seviyede yapan bir futbolcunun yapabileceği bir gol vuruşuydu. Çok da sert vurdu. Bildiğim kadarıyla top yüz yirmi kilometre hızla gitti. Yani onu hiçbir kalecinin kurtarması mümkün değildi. Dolayısıyla Icardi'yi ayakta alkışlamak lazım. Sergilediği performansta yıpratıcı oldu. Beşiktaş savunması açısından Beşiktaş savunmasını şaşırttı, dağıttı ve doğru koşular yaptı. Hep söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Icardi'ye doğru pas ve doğru ortalar atarsanız Icardi gol yapar. Çünkü işi son vuruş yapabilmek. Bunu da çok iyi yapıyor. Ama derbide attığı iki gol nedeniyle Icardi'nin bütün haklarının alınması ya da Icardi'nin işte maçın yıldızı ilan edilmesi çok doğru değil. Maçta birden fazla yıldızı vardı bence. Icardi'nin de Paris Saint-Germain'den bütün haklarının alınması konusunda henüz çok erken bir aşamadayız. Ha, şu hali hazırda herhangi bir çalışması yok Galatasaray'ın. Galatasaray önce <clears throat> Bir haftayı daha geçecek ki Başakşehir maçı çok kritik. Başakşehir maçından sonra e, bakalım takım ne kadar uyum sağlıyor. Savunmadaki yerleşim problemleri ortadan kaldırılabiliyor mu? E, bundan sonra transfer hamlelerini gerçekleştirecek devre arasında ben yerli ağırlıklı bir transfer çalışması yapacağı kanaatindeyim Galatasaray'ın. E, sezon sonu içinde e, ikinci yarıyla birlikte Rashica'nın haklarının alınması, Icardi'nin performansına bağlı olarak Paris Saint-Germain'le müzakere masasına oturulması vesaire bunlar konuşulacak. Şu anda bu bahsedilen meseleler Galatasaray'ın gündeminde e, ajandasında olan meseleler değil. Yani çok erken bunları konuşmak. Ne Paris Saint-Germain'le Icardi için ne de Norwich City ile Rashica için bir pazarlığı var Galatasaray'ın şu aşamada. Tabii stoper meselesinin önemli olduğu kanaatindeyim. Çünkü dikkat edin, Galatasaray'ın yediği golde çok ciddi bir yerleşim hatası vardı. Beşiktaş'ta iki oyuncu uzak direkte ve N'Koudou çok uzaklardan ortayı yapıyor. E, Abdülkerim Bardakçı iki oyuncu, iki Beşiktaşlı'nın arkasında, Nelson onların önünde. Adam paylaşımı, ceza sahası içini kontrol etmek konusunda ciddi sorunları var Galatasaray'ın. Elbette ki bu üç tane yerli oynatma zarureti olmasaydı belki e, ben iki stoperle, iki yabancı stoperle Galatasaray'ın oynayabileceği kanaatindeyim. Çünkü Ross'un, e, Danimarkalı stoperin özelliklerinin çok iyi olduğundan bahsediliyor. Hem tek hamlede iyi hem de hava toplarında çok etkin bir futbolcu ve gelişime açık bir oyuncu. Nelson'la birlikte iyi bir ikili oluşturabilirlerdi ama maalesef Galatasaray'ın ön bölgede e, yerli oyuncu oynatma konusunda problem yaşadığını, formsuzluk nedeniyle Galatasaray'ın geri bölgede, sol bekte e, ve stoperde yerli oyuncu oynatma zarureti içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu nedenle Ross şu ana kadar süre alamadı ama ben Ofspor maçında, kupa maçında Ross'un oynayacağını ve yeteneklerini sergileyeceğini düşünüyorum. Elbette ki Ofspor maçı bir ölçü değildir ama Ross ligde de oynasa bence çok başarılı bir grafik çizebilir. Abdülkerim Bardakçı çok içten oynuyor. Ee, onu takdir etmek lazım ama tabii e, Galatasaray'ın gereksinimleri çok daha fazla. Konyaspor'da ortaya koyduğunuz e, performans Galatasaray için yeterli olmayabilir. Özellikle pozisyon bilgisi açısından e, bu noktada çok ciddi problemler yaşandığı kanaatindeyim. İki yabancı stoperle oynamanın yolu elbette ki bir yerli oyuncuyu ileriye monte etmek. O zaman Rashica'dan mı vazgeçeceksiniz? Ya da bilmiyorum Mertens'i bir kenara alıp yerli oyuncu oynatacaksınız. Sol bekte bir tane oyuncu var. Stoperde yerli kullanmıyorsunuz. Ya kaleci Muslera'yı keseceksiniz ya da ön bölgede bir oyuncuyu oynatacaksınız yerli kontenjanı için. Bu da çok mümkün gözükmüyor. Çünkü Muslera'yı kesmek mümkün değil. Derbide de gördük ki Muslera maç kurtaran, e, maçın yazgısı üzerinde yüzde yüz belirleyici olabilecek nitelikte bir kaleci. E, Okan Kocuk da iyi, mücadeleci, çok çalışıyor olabilir ama e, bazen çok ciddi konsantrasyon problemleri yaşıyor ve bu da ölümcül hatalara, Galatasaray'ın puan kaybetmesine neden olabilecek hatalara sebebiyet veriyor. Ama Muslera öyle değil. Muslera hata yapsa bile konsantrasyonunu bozmuyor ve maçın son saniyesine kadar elinden gelen mücadeleyi yapıyor. O bakımdan Galatasaray'ın devre arasındaki transfer politikası ağırlıklı olarak yerli oyuncuları transfer etmek üzerine kurulu olacaktır. Bu da Okan Buruk'un belli ölçülerde elini rahatlatmasını, en formda yabancıyı oynatmasını sağlayacaktır.
Geniş çerçeveden baktığımızda. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşça kalın.